Pami'nin şeyinden mi? Bolca eğitim ve parkur rekorumuz demiş. Burası mı?
Tekrar
Adamın alakası
arıyoruz.
yok. Şefin yanında da sakin olmam gerekiyor.
Söyle. Tamam.
Çedim on dört kod yedi sonu kod dört on seksen yedi Del Perro.
Niye böyle peki? Onu da söyle.
Ee, şöyle.
Neyeceksin? Kaan Bozan
Bakayım arka. Aa, arkamdan konuşuluyor.
Bodycam var ya.
Dur bakayım.
Ee, şöyle. Ama bodycam var ya.
Neyeceksin? Kaan Bozan mı sallayacaksın?
Hayır.
Allah Allah.
üç Edim on dört son gelen ihbarına
Hayır.
Meta mixing, O C mixing.
Aa, öyle çok yanlış anlaşıldı.
seksen yedi Del Perro.
Karıştır bakalım hepsini.
Ha, ya.
Ee, Şef Bozok'la ben ilk tanıştığımda, ilk karşılaştığımda benim çaylaklık dönemimde o zaman çavuştu.
Role girince bak ne yapacağım. <laughs>
Yoksa kıdemli çavuş muydu? Böyle çok sert ve çok böyle hani bir hata yaptığımda bana kızacakmış bir kızacakmış gibi bir insan imajı vermişti bana. Çok korkmuştum o yüzden. O korkuyu ben yeni yeni atlatıyorum Şef Bozok'la.
Hmm.
Adamın alakası yok halbuki yani hani pamuk gibi <laughs> şeker gibi adam ama ben bunu işte yeni öğreniyorum.
Öyle de demeyelim de. Çok da pamuk değil.
Parkura başlama yerimiz arka taraf.
Böyle oluyor Bozok.
Arka sol.
Ben buradan başlıyorum.
Tamam, anlaşıldı.
Senin kalbini kırmayayım. Ne yapıyorsun şimdi ilk önce? Bana bana bak.
Ee, şu sağ taraftaki araya giriyoruz. Geri geri.
Hangi araya?
Şu sağ tarafta hemen buraya.
Buraya mı?
Evet, burada döndük. Ee, arkadaki sarı çizgi, bir arkadaki sarı çizgiye tekerleklerimizi sabitledik. Tekerleklerimizin göbeği denk gelecek şekilde ön tekerleklere. Buradakiler biraz agresif, haberiniz olsun. E, kapıya geliyor, kapıya geliyor. Beyefendi, polisiz biz.
Beyefendilere polis otomatik.
Yok, bir öndekini ön tekerleklerin göbeğine denk getirdik. Buradan başladık. Önümüzdeki direk var ya.
Evet.
E, direkt şu an e, önümüzde kalan yol var ya, dümdüz gittiğimizde önümüzde şey kalıyor.
Şey değil mi? Soldaki.
Orada ilk soldaki direk.
Evet.
Tamam canım, burayı izleyek.
Evet.
O aslında orada iki direk var. Soldan gidiyoruz.
Evet.
O direklerin arasına sağdan giriyoruz. Slalom atıyoruz. Direklerin arasında. Buradan girdik.
Bir öncekinden slalom attık. Buradan attık.
Tamam. Evet.
Buradan attık ve şu garajın içine girdik.
Tamam, senin yapman gereken şey şu mu yani? Geldin. Buradan soldan giriyorsun. Her zaman böyle yapıyorsun bu arada.
Evet, soldan. E, aynen her zaman böyle.
Tamam. Evet.
Böyle yaptık. E, düz gittik. Buradan şu iki direğin arasından geçtik.
üç yüz on dört son gelen ihbar bölgesinde on elli iki kod altı on seksen yedi nöbet.
Garaja doğru gittik. Garaja girdik. Burada el freni atıp hızlıca döndük çıktık.
Tekrar çıkıyorsun.
Evet, çıkıyoruz.
Tamam.
Sağdan gittik buradan. Bu kızıyorlar.
Yani çalıyor. Anladın mı? Hadi şurada.
E, üstten sağa girdik. Bu toprağın üstüne sağ tarafını, aracın sağ tarafını denk getirerek buradan geçiyoruz. Önümüz arasından geçtik ama.
Arkadan döndük diyorsun kızım.
Arka, arkadan el freni atıp buradan tekrar sağ el freni.
Evet.
Şu
Şöyle mi yapıyorsun burayı?
evet. Burayı aynen o düşündüğünüz şekilde yapıyoruz.
Bunların ikisinin arasından geçiyorsun.
Evet.
Tamam.
Geçtik, sola döndük buradan. Dümdüz gittik buradan, artık parkur burada hızlanıyor.
Buradan buradan mı gidiyorsun?
Soldan dümdüz. Gittik gittik gittik. Buradan bayağı bastık. Buradan bayağı basıyoruz. Ondan sonra ilerledik. Buraya böyle devam ettik ama sol
Tamam. Yanalık. Ezberlemesi zor ki kızım.
diyorum ki en son kaçta yaptım, bitirdim.
Bunu ezberlemesi zor ki kızım.
Yo, ben bunu ezberledim. Ben bunu yaptım. Ben <laughs> bayağı ezberledim.
dokuzuncu saat.
Nerede?
Baba dokuz saat video yapmış ya. Ben dokuz saat videoyu sekiz günde... <laughs>
Burada bitirdik. Salaklık oluyor.
Ha, iki günü birleştirmiş mi? Okey. Doğru, altı yedi saat video attık. E şimdi burada yaptı. Ben yanına bineceğim, yine yapamayacağım. <laughs> Benim yanımda yapması lazım abi bunu. Dur bakayım.
Hmm.
Bak alışmış, oradan iyi döndü. Çok dar girdi. Gelişme var tabii canım. Ona şüphem yok.
elli yedi.
Ama şöyle düşün. Bak şimdi. Güzel yapmış bu arada. Hani lafım yok. Ama buraları ben bilerek şey yaptırıyorum ona. Mesela bak burada tam el freniyle dönmemiş mesela. Benim yaptırmak istediğim şey şu. Hani buradan mesela genişten alıp el frensiz de tak diye dönebilir. Burada dümdüz girip tak diye direkt yüz seksen döndürmesi. Hani burası sanki bir tali yolmuş da bir anda dönüyormuş imajıyla yaptım. Yani yanında ben otursam onu söylerim mesela. Amaç o. Ama güzel yapmış. Gelişme bayağı var.
elli yedi.
Aynen anlık tepki veri gibi. Yani bu parkur aslında süreli yarışma parkuru değil. Nerede nasıl ne- reaksiyon veriyorsun ve o reaksiyonu nasıl veriyorsun? Mantık o aslında. Biz o süreleri tamamen farz-ı misal olsun diye yapıyoruz. Bir de şöyle bir şey de var. Mesela zamanında da bunu çok yaşadık. Hani Zaria üzerinden konuşmuyorum. Zamanında mesela adam bir parkur yaptırdık sezon bir zamanı. Adam parkur birincisi çıktı, tamam mı? Ben sallıyorum bir dakika yaptıysam adam bir dakika bir buçuk saniye yaptı. Hani benden bana çok yakındı yap mesela yapması. Çok iyi de yaptı. Ama gel gelelim ki kovalamacayı yapamıyor. Çünkü parkur, kovalamaca ve kaçma üçe ayrılıyor. İkisi, hepsi çok farklı şeyler. Çünkü kovalamacı dediğin şey bambaşka bir kafa yapısı. Kaçmak bambaşka bir kafa yapısı. Mesela çok iyi kaçan bir adam düşün. Tamam mı? Kovalamaya geldiği zaman yapamaz. Veya yapamayabilir.
Kovalamacı çok farklı bir iş. Evet yani o...
Abi buradan neden böyle bir şey yaşıyorum ben şu an?
Dur ya şu eightborn'a gireyim göstereyim size.
Teker şunun üstüne deyince atıyor kendini. Buna dikkat etmem lazım. Stop. Reset. Yeni köy, eski köy yeni adet bu da.
Kovalamaca kaçmaktan daha zor tabii. Senin hata yapma şansın yok. Her zaman aynı örneği veriyorum. Bir kovalayan bir kaçan adam düşün. Kaçan adam yanlışlıkla işte su pompasına vurduğunda, direğe vurduğunda, işte ne bileyim veya araba spin attığında arkasındaki polis ona çarpmamak için yavaşlıyor ve ona rol paslıyor kaçsın diye. Ama aynı şekilde kovalamacı sırasında bir polisin kovalayan kişinin ufacık bir direğe çarptığını, ufacık bir arabayı spin attırdığını düşünsene. Öndeki adam kaçtı gitti. Burada da şu devreye giriyor. Kovalayan arabanın kaza yapma lüksü yok. Ama kaçan araba ufak da olsa bir kaza yaptığı zaman polis onu bekliyor. O yüzden kovalamacı çok daha zor iş. Polislik pazar günü dönüyoruz. Bak buraları iyi yapıyor. Aha! Başlayacağız. Bozok is back. Final Game'de para ne kadar zamanda yatıyor cüzdana? Hemen yatıyor diye biliyorum. Bakalım. Ama geliştirmiş kendisini. Yani o ilk yaptığımız şeye göre çok daha gelişmiş durumda. Ama gel gelelim ki rolde Bozok hala kötü diyebiliyor. Hani kötü diyebiliyor dediğim bunu bilmiyor yani doğal olarak. O yüzden rolde Bozok'un yanında da aynı süreleri yapması lazım. Şimdi bana... O zaman ne yapalım?